Eğer siz teveccüh gösterip bizlere tekrardan yetki verirseniz ilk günkü aşkla ve bugün <clears throat> aşkla, heyecanla bir ekip ruhu içerisinde üye sayımızı bine çıkaracağımızı hedefliyoruz. Biz Edirne Büro Memur Sen Şubesi olarak huzurlarınızda şu sözü veriyoruz. Kardeşlik ahlakıyla kuşanmış bir ekip olacağız. Memur Sen ailesine katkı sağlamak, dostlukları arttırmak için mücadele edeceğiz. Kamu çalışanlarının onurlu mücadelesine katkı sunacağız. Benlik anlayışından uzak bir ekip anlayışıyla bir ve beraber olacağız. Memur Sen'in onurlu mücadelesinin öncü neferleri olacağız. İlk günkü heyecanımızla birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz için birlikte olacağız. Güçlü ve donanımlı bir ekiple kurumsallaşmış örnek bir teşkilat olacağız. Hayra niyetlendik, hayra niyetlenerek çıktığımız bu yolda bize destek vermenizi, güç vermenizi, gönül vermenizi talep eder. İkinci olan genel kurulumuzun sendikamıza, üyelerimize, tüm kamu çalışanlarımıza, çalışma hayatımıza hayırlar getirmesi temennisiyle hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum.
Selam olsun. Fatihlerin nesline selam olsun.